Gidişat. Ekonomi nasıl? Gidişat nasıl?
Ee,
Bence güzel, herkes açız diyor ama kimseyi de görmedik açlıktan öleni.
Ya açlıktan kastımız nedir acaba? Yemek yiyememek mi?
Hayır, herkes ekonominin kötü olduğunu söylüyor da bence bence iyi.
İyi mi sence? Hesap yapalım mı? İste, ister misin?
bence iyi değil.
Mesela bak kardeşim, bilmiyorum senin de mi kardeşin?
Bence değil. <laughs> Yani bence iyi değil yani.
Evet.
İyi değil diyor.
Yengem.
Sen söyle.
Mesela on yedi bin lira maaş şu an geçim için yeterli bir maaş.
Yeterli değil tabii ki ama
Örnek veriyorum, etin kilosunun beş yüz altı yüz lira olması, kiraların on bin liradan başlaması.
değil. Ama gelir de ona göre var bence şu an.
Şu an asgari ücret on yedi bin lira. Siz çalışıyor musunuz?
Yok.
Mesela sen çalışıyor musun?
Ben bayan kuaförüyüm.
Bayan kuaförüsün, kendi işini yapıyorsun.
Aynen. Yani şu an çalışmıyorum yani. Başkasının iş yerinde çalışıyordum ama hani ekonomi bakılınca bir asgari ücretle şu an çocuklu kimse geçinemez. Hani iki kişi bir şekilde geçiniyor ama kiralar aldı başını gitti. Her şey desem pahalı yani şimdi kimse geçinemez bu devirde kolay kolay. Ancak kendi işin olacak, zengin olacaksın ancak o şekilde geçinebilirsin.
Peki yengenin iyi gördüğü şey nedir o zaman?
<laughs> Bilemiyorum onu.
Ya ek gelir, hani mesela ek işler. Piyasa şu anda bence
Ek iş normal bir şey mi ya? Yani ev, ev almıyorsan, bence ev almıyorsan ek iş yapmaman lazım.
ya bence bence daha iyi şu an.
Yani çok büyük pahalı bir şey almıyorsan ek iş yapmaman lazım. Ama şu an o kadar acınası bir durumdayız ki normal yaşamak için vatandaşlar ek iş yapıyor.
İşte ben de onu diyorum. Normalde on yedi bin asgari ücret. Herkes diyor ki piyasa çok kötü, çok kötü ama görüyoruz herkes de yaşıyor yani. Kimse de açlıktan ölmedi.
Zaten ölmeyecek kimse, o ayrı bir şey ama örnek veriyorum.
Eskiye göre bence daha iyi.
Sağlıklı yaşayabiliyor mu acaba? Et alabiliyor mu? Örnek veriyorum. Ya da dışarı çıkıp bir yerde kahve içebiliyor mu?
Ben benim kendi fikrim eskiye göre daha iyi.
Sosyal aktivitelerini yapabiliyor mu bu insanlar?
Çevrem yapıyor.
Psikolojisini rahatlatabiliyor mu?
Benim çevrem yapıyor, bilmiyorum.
Sen yapabiliyor musun mesela?
Gördüğüm kadarıyla yapıyorlar.
Yani kolay kolay yeri geldi mi yapamıyoruz yani çalışsak da. Böyledir yani değişmeyen bir kural bu.
Mesela emekliler tatile çıkabilir mi? on bin lira maaş, on iki buçuk alacaklar yani en yeni. Ya da asgari ücretli çıkabilir mi kirada olsa?
Doğru.
Ki kirada olmasa çocuk olsa da yeterli yani.
Ya benim etrafımda asgari ücretle geçinip çok güzel ge- yaşayanlar da var. O yüzden
Ev kira değildir, çocuk yoktur belki.
var. Hepsi de var. <laughs>
O zaman asgari ücret değildir abla yani, öyle söyleyeyim. on yedi bin liraya bak diyorum sana, Bursa'da en ucuz kira on bin lira.
Evet, doğru.
O da kalmadı artık.
Ay ya işte.
O da kalmadı artık yani şu an yok.
Hani on bin lira yani yedi bin lirayla gezemezsin bile.
Yani Bursa'dan çık konuşamıyor yenge yani.
Yani üç gün çıksan zaten günlük bin lira harcarsın.
Doğru. Aslında biz geçinmediğimiz için bize belki öyle gelmedi.
Teşekkür ederim.
Bak oğlum bak.
Soralım abi.
Efendim <laughs> oğlumla mesajlaşıyoruz da.
<laughs> Merhabalar.
<laughs> Merhabalar. Neyi soracaktın tabii ki.
Konuşmak ister misin? Gidişatı soruyorum abi. Ekonomi, gidişat.
Vallahi pek iyi değil.
Ekonomik durumlar nasıl? Emeklisin sanıyorum.
Emekliyim ama çalışıyorum maalesef.
Çalışıyorsun.
Hem de on seneden beri çalışıyorum.
on sene maşallah.
Çalışmaya da devam ediyorum çünkü başka şansımız yok. Tekstil dünyası şu anda gebermektedir yani. Şu anda can çekişiyor.
Ki Bursa'nın en büyük sanayilerinden biridir tekstil sanayisi.
Vişne Caddesi'nde hepsi kiralık, kiralık, kiralık. Batan batana. Ne olacak ben de bilmiyorum.
Neden böyle olduk abicim?
Ş- Şımarıklık diyelim, gevşeklik diyelim.
Kimin şımarıklığı?
Devletin şımarıklığı. Yok, Avrupa bizi kıskanıyor.
Hükümetin mi?
Evet tabii. Kıskanma buysa gerçekten çok kıskanıyor. Biz açlıktan ölürken onlar Amerikalarda eğleniyorlar. Maşallah var. İyi, iyi güzel oluyor. Biz burada boğuşalım sıcaklarla, parasızlıklarla. Onlar orada iyi eğlensinler. Para kazanmak için yandaş olmak lazım. O yandaşı da biz beceremeyince böyle sürünürsün. <laughs>
Gidişat, baba, gidişat çok iyidir baba ya.
Nasıl? Nedir iyi olan?
Ya vallahi puş olmuş baba.
Ne?
Burada bir tane simit alamıyoruz, bir sağ su içemiyoruz. Ha, bir, bir şey de A K Parti'den sormak lazım abi.
Neden böyle olduk abi?
Şimşek midir, ne zımbırtıdır? Ona da sormak lazım paşam. Burada bakma millet şey üç beş kuruşla şey çaya bir sağ su içemiyoruz ya. Canımız bir sağ su ister içemeyiz. Bir içecek içemeyiz. Karnımız aç. E, lokantada bir şey yemeyiz.
Babam birileri de diyor ki bakın diyor herkes dışarıda yani geziyor işte.
Yani ya paşam şimdi <clears throat> herkese sıkıntı sormak. Mesela atıyorum sorumsuz bir hükümet yani. Diyorlar Katar, Matar şey petrolleri var ya. Ya onun, onun için zengindir. Biz Katar'dan fazla yakıt mazot satıyor. Bizim suyumuz Katar'dan daha yüksek. Bizim, Katar bizim kadar mazot satmıyor. Bir pet bardak on beş yirmi T L ise onu götür petrolde benzin doldur, o kadar para tutmaz. Değil mi? O peti götür petrolde benzin doldur, yirmi T L tutmaz. Ve Katar mı zengin, biz mi zenginiz? Bu paralar kimler yer? Hırkızlar, çeteler, yandaşlar, Hikmet, A Parti almış başını gitmiş, salıyorlar, salıyorlar. Bugün emeklilerin, asgari ücretin dert yandığı, bugün bir, bir kira on beş en e, marifet bölgesinde altı yedi bin lira asgari ücret alıyor, on yedi T L. Ulan yedi bin lira kira verse, yedi de faturasına verse bunun çoluğu çocuğu ne yiyecek? Yani yalandan işte kimisi, herkes siyasal bir şeyler, fikir görüşleri işte anlatıyor. Bu iyi, o iyi. Lan kardeşim biz bitmişiz ya. Bu ülke o kadar zengin bir ülke ki. Dünyanın en büyük ülkesi, en zengin ülkesi ama fakir yaşıyoruz ya. Asgari ücret ölmüş, emekli ölmüş, çalışan ölmüş. Yani paranın değeri sıfır ya. iki yüz, iki yüz T L olmuş yirmi T L. yüz T L olmuş on T L ya. Haydi kardeşim babanızı çifte girmedi ona sigara iki sefer, üç sefer zam verirse yedi lira, sekiz lira. Bunlar ya öyle bir zam geliyor.
Ayda bir zam geliyor zaten sigara neredeyse.
Yani bu, bu millet ne koyun bir millettir ben onu anlamadım. Gerçekten koyunuz ya.
Sesi çıkan yok.
Vallahi koyunuz ya. Kimseye ses çıkmıyor ya. Hayırdır kardeşim. Şurada canımız bir pide bir lahmacun istiyor yemiyoruz ya. Bir, bir yaprak lahmacun altmış T L, yetmiş T L ya. Yani çoluk çocuğumuz bir şey yemezsin mi?
Teşekkür ederim abi.
Burada erik, kiraz yani meyve içecekler zamanı mevsimliği gelmiş. Karpuz yemiyoruz ya.
Karpuzun kilosu ne kadar abi şu an?
Kardeşim yirmi T L'dir, yeni düşmüş artık on iki, on üç, on T L. Ya bir taştır ya. Taşı koyuyorsun kantara yirmi kilo.
Şeftali yediniz mi abi? Bursa'nın meyvesidir yani.
Ya baba yok vallahi yok yetmiş bin liraya. Şimdi gezdim pazarda. Şeftali, erik, kiraz yetmiş seksen T L ya. Lan biz içinde yaşıyoruz ya. Dışarıdan mı geliyor bu? Yani halk olmuş koyun vallahi billahi kimse ömründe de yani aç susuz perişan haldeyiz ama kimse konuşmuyor ya.
Nasıl görüyorsun Türkiye'nin gidişatını, geldiği durumu?
Hi- Hiç iyi görmüyorum.
Neden?
Ee, genç nesil olarak. Daha askerliğimi de yapmadım bu arada. Geleceğimi pek aydınlığa kavuşacağını da düşünmüyorum.
Aydınlık.
Umutsuz vakayız. Ee, ilgilendiğim e, okulla alakalı da gelecek görmediğim için çalışma hayatına atıldım. İyi çekin beni de görsünler bizim halimizi. <laughs> Daha da hiçbir şey söylemiyorum. Hakkımı yene de hakkımı helal etmiyorum. Allah belalarını versin.
Teşekkür ederim. Abi sana soralım. Nasıl görüyorsun Türkiye'nin gidişatını?
Güzel görüyoruz. Ne var? Her şey güzel.
Güzel mi?
Evet.
Ne güzel mesela?
Her şey güzel. Gençlere bakma. Gençler, gençler hiç beğenmiyor.
Gel hacı gel.
Ben İmam Hatip mezunum.
Hiç beğenmiyorum.
Çok güzel. Her şey çok güzel.
Mesela yüzde yetmiş enflasyon güzel mi abi şu an?
Sence?
Bence değil.
Düzelecek inşallah.
Ya da on iki bin beş yüz lira emekli maaşı güzel mi şu an abi?
Değil ama düzelecek.
on yedi bin lira asgari ücret güzel mi?
Düzelecek. Kim düzeltecek bunu?
İşte soruyorum, güzel mi?
Bundan başka düzeltecek var mı?
İlla vardır abi.
Kim abicim? Bana bir örnek göster.
A K Parti gelmeden önce yok muydu bu ülke?
Hayır hayır. Ben AK Parti olarak söylemiyorum. Bana diyor ki Antalya, Antalya kim var?
Şu an bu, bu o ya, o yüzden. Var abi. Ya bana göre var, sana göre yoksa bilemem tabii yani.
Yaşın, yaşın, yaşın kaç?
Ben yirmi altı yaşındayım abi.
S S K'da ilaç kuyruğunda bekledin mi?
Efendim?
S S K'da ilaç kuyruğunda.
Yok abi ama ben burada tanzim kuyruğunda bekledim.
Sen, o senin zevkin.
Tanzim, tanzim pazarları vardı ya burada.
O, o senin o zevkin. S S K'da, S S K'da ilaç kuyruğunda bekledin mi?
Ucuza sebze meyve almak için bekledim.
Yok.
Mesela burada ucuz et almak için de bekledik.
Al, gitme alma kardeşim git.
Et yemeyelim.
Baş yerden al, et ye.
Şu an ilaç alamıyoruz ki sıraya girelim. Hangi parayla alacağım?
Evde randevu bekledim abi aylarca. Göz randevusu bekledim.
Hastaneye gidiyorum. Eczaneye geliyorum, ilacımı ver.
Deneyelim mi? Bir M R S'yi arayalım mı? Ne zamana randevu veriyor bana?
Tam ara.
Gel.
Ara.
Bir göz randevusu baksana ya, ben üç ay alamadım yani. Onu o kendi yaşadığım şey.
Hep aynı şeyler düşünüyorsunuz ya.
Nasıl üç ay evde bekledim abi diyorum sana. Ben evet kendim bekledim ya, göz randevusu alamadım.
Sen bekledin üç ay. Ben on beş günde aldım.
Ben mideyle ilgili altı aydır bekliyorum, randevu bekliyorum.
Mesela.
Mideyle ilgili yok.
Şimdi konu şu.
Ne var meydanda bir saniye.
Ne olabilir sence? Mideyle ilgili nasıl bir ne var?
O sıkıntı bende var.
Sen randevu alabiliyor musun?
Evet.
Mideyle ilgili.
Evet.
Abi sana veriyorlar galiba, bir bize vermiyorlar.
Evet. Çekirge'de adam bir de beni aradık iki defa hastane, hastanemize memnun musunuz diyerek. Devlet hastanesi. Oradan yüksek ihtisasa gittim. Gittim gün ameliyat oldum ben.
Şimdi sana şunu soracağım. on yedi bin, bir saniye, bir saniye. on yedi bin lira asgari ücret, on iki buçuk.
Ya siz takmışsınız asgari ücrete emekli maaşına kalacak.
Abi insanlar onunla geçiniyor çünkü.
Bir adam bir adam eğer kırk beş elli yaşına kadar emekli olup da bir şey sahip olmazsa o adamın hayır daha bir şey beklemeyecek.
Hı. Ne, ölsün mü o zaman adam?
Ölmesin.
Sağlıklı yaşamasın mı yani?
Yaşasın.
E yaşayamıyor.
Hiç mi top bu adam işini beklemedi?
Et yiyemiyor doğru düzgün.
Ne biliyorsun yemedi?
Meyve alamıyor.
Ne biliyorsun?
Abi beş yüz altı yüz lira kilosu etin nasıl alsın Allah aşkına? Şu anda kiralar Bursa'da on bin lira yani.
Kardeşim bir, bir kilo almazsan da yarım kilo al. Yarım kilo al.
Abi herkesin hayat hikayesi farklı. elli yaşına gelen adam
Geleceğim.
Tamam.
Yarım kilo al.
neler yaşadığını bilemezsin ki.
Sen Ee, Türkiye'nin gidişatını görmediniz değil mi? Gençlerin hiçbiri görmüyor ki. Niye ki? Kafaları basmıyor. Hadi iyi günler.
Öyle mi?
Kafaları,
Ama onlar da size bunu söylüyor, onu anlamıyorum.
kafaları basanlar nerede? Yurt dışında eğitim görüyorlar beyefendi.
Konuyu bana sor abi.
Terbiyesiz.
Nasıl görüyorsun abi Türkiye'nin geldiği durumu?
Türkiye'nin geldiği durum insanların sahip olduğu karaktere, durumuna bağlı bir durum. İnsanlar nasılsa Türkiye'nin durumu da öyle. Türkiye nasılsa, insanlar nasılsa insanların başını yöneten Tayyip Erdoğan da aynı. Yani insan layık olduğu kişiyle yönetiliyor. İnsanımızın karakteri yukarıya yansımış durumda. Şimdi Tayyip Erdoğan ne mesela şu anda ünvanı Cumhurbaşkanı. Nasıl seçildi abi Cumhurbaşkanı? Diplom.
Vatandaşlar oy veriyor.
E, Cumhurbaşkanı seçebilmek için üniversite mezunu olacak. Ne mezunu abi Tayyip Erdoğan?
Yani bilinene göre bir, söylenene göre bir diploması var ama.
Ben araştırdım. Araştırdım. yirmi beş senelik gazeteciyim. Adam İmam Hatip terk ya. Lise mezunu bile değil. Nasıl oldu bu? Nasıl oldu bu? Abi bana Tayyip Erdoğan'ın bir üniversite arkadaşını, bir üniversite hocasını gösterin veya kendisi göstersin. Ben kendimi şurada asacağım. Hadi buyurun, Tayyip Erdoğan orada. Türk bayrağı, şehitlerimiz orada. Bana diplomasının aslını, noter tasdikli örneğini göstersin. Bir tane hocasını ve bir tane okul arkadaşını göstersin. Ben kendimi burada asacağım. Gösteremez çünkü İmam Hatip mezunu bile değil, lise mezunu bile değil. Uyduruktan bir diploma tasarladılar. Koydular bir tarafa, kilitlediler. Kimseye de göstermiyorlar. Ya istiklal ya ölüm.
Teşekkür ederim abi. Abla sana soralım. Nasıl görüyorsun gidişat?
Ülkeyi mi?
Gidişat nasıl?
Gidişatı hiç beğenmiyorum.
Neden?
Beğenmiyorum.
Gidişatı çok iyi görmüyorum şu an.
Neden?
Eğitim çok kötü bir kere. Benim çocuklarım şu an üniversite okuyor ama burada çalışmak istemiyor mesela. Hepsi yurt dışına gitmek istiyor ikisi de. Hani burada bir gelecek göremiyorlar. Okuduğu, eğit- okuduğu mesleği burada yapamayacağını düşünüyor. O şekilde.
Ya da yapsa da yeterli hakkını alabilecek mi?
Ya evet. Ya çalışıyoruz. Asgari ücreti başlayacak. Asgari ücretle nasıl geçindirecek? Üniversite sonrası diyelim evlendi. Ev geçindirmesi gerekiyor. Ben nasıl yardımcı olacağım? Bu emekli maaşla mesela. Emekli maaşı alınca.
Neden bu hale geldik peki sizce?
Herkes her şeye tamam dediği için bence her şey çok iyi gittiğini düşünüyoruz. Hani şu an iyiyim ben, geçinebiliyorum, aç değilim diye düşündüğümüz için bence böyle düşünüyoruz.
Fazlasını istemediğim için.
Evet, aynen fazla sesimizi çıkarmıyoruz.
Örnek veriyorum, bu ay yüz gram et yedim, tamam susayım. Ya niye iki yüz gram yemedin?
Ha, aynen. Evet ama diyoruz ki gelen ay elli yiyeceğiz ya, onu düşünmüyoruz biz. Bu ay yüz yedik ya yeterli <laughs> galiba diye görüyoruz. Öyle ama ses çıkarmıyoruz. Şu an bence birlik olup bir ses çıkarmamız gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin ekonomisi ortada. Ben de Kanada'ya kaçmaya çalışıyorum.
Kanada'ya kaçmaya çalışıyorsunuz.
Vallahi.
Çocuk var. E çocukları ne yapacak?
Var.
Onları da götürmeye çalışacaksın.
Hep beraber. Vizeyle.
Yerleşiyorum inşallah.
Başvuru falan yaptın mı?
Henüz yapmadım, eşim orada.
Ha, eşiniz orada. Peki nasıl görüyorsunuz buradaki geçim durumları, geçim şartları?
Kaçtığıma göre çocuklarım için bir gelecek görmüyorum.
E sürekli düzelecek deniyor mesela.
Ben belediyede çalışıyorum ya. Çok siyasi konuşmayayım.
Anladım. Tamam.
Her şeyi satarak bir şey düzelmiyor.
Ama zaten <laughs> anladım. Teşekkür ederim. Abla sana soralım.
Neyi?
Gidişatı soruyorum. Nasıl görüyorsunuz?
Kötü de olsa kötü demeyeceğim.
Neden?
Çünkü AK Partiliyim.
AK Partilisi ama gerçeği dışarı mı atıyoruz o zaman AK Partilisi? Kötüyse niye demiyorsunuz?
Kötüdür demiyorum ki.
Kötü olsa da demeyeceğim diyorsunuz ya.
Hayır yani ama kötüdür demiyorum.
Kötü değil mi? Ekonomi mesela. Geçim şartları.
Müdürü gelse dümdüz edecekler değil mi?
Yani yirmi üç yılda geldiğimiz noktadan memnun muyuz şu anda?
Allah, ben vatanımı düşünüyorum.
yüzde yetmiş enflasyon.
Dış güçlere karşı
AK Parti haricinde biri yönetirse vatan gider mi?
gider.
Nereye?
Nereye mi? Aynı Suriye gibi, Irak gibi olur.
Vatan şu an ne kadar kalmış vaziyette acaba?
Ya boş versen.
Boş vereyim tabii ki. Yani vatan ne kadar kalmış boş ver. <laughs> Kötü olsa da diyemem. Çok güzel abi. Abi sana soralım.
Gidişat çok iyi görmüyorum işin doğrusu.
Neden?
Ya birçok sorun var. Yani ülkenin ekonomik sorunları, mülteci sorunu, siyasi belirsizlikler vesaire. Bunların hepsi gidişatın iyi olmadığını gösteriyor.
Peki bu durumların sorumlusu nedir? Kimdir?
Ya bu evet, bu sorunların başlıca sebebi bence vatandaşlar, bizleriz.
Neden olmuştur bunlar?
E, daha sonra bizi yönetenler tabii ki. Ama sonuçta e, yönetenleri bizler seçiyoruz.
Neden önce vatandaşlar? Seçtikleri için mi?
O zaman tercihlerimizde, tercihlerimizin sonuçlarına da katlanacağız.
Yani hak ettiği gibi yönetilirsin mantığı diyorsun.
E, tabii ki evet, evet, evet. O yüzden
Peki abi yani iktidarın biliyorsunuz yıllardır hedefleri var.
evet,
İşte iki bin yirmi üç diyorlardı, bilmem iki bin bilmem ne diyorlar, diyorlardı.
evet,
Haziran'da düşecek, işte Temmuz'da uçacağız vesaireler dönüyordu hep.
evet, evet.
Ne olduk abi peki geldiğimiz noktada?
Ya şimdi e, aslında bütün e, sorumluluğu iktidara atmak da çok doğru değil bence. Ahlak problemi de var. İktidar başarısız yani kesinlikle bu konuda hemfikiriz çoğumuz. Ama e, ülkenin bu hale gelmesinde insanlarımızın açgözlülüğünün de çok büyük bir e, sorumluluğu var bence. İşte çarşı pazar geziyorum. Yani maliyeti on lira olan şeyi yüz liraya satarsanız e, burada sorumluluk biraz da bizlerde olur.
Ama burada da yine denetlemesi gereken mekanizma da doğru düzgün <laughs> çalışmıyor.
Ama işte serbest ekonomi, piyasa diyoruz.
Piyasa var.
Kimse müdahale edemiyor. E, böyle olunca sıkıntı var.
Ya burada da aslında biraz vatandaşın boykot etmesi gerekiyor ama
Aslında az önce e, kesinlikle biz tepki göstermediğimiz için oluyor. İşte yani kura bakıyoruz. Son bir yıldır kurda bir değişiklik yok.
ufak tefek.
Evet, ufak tefek işte akaryakıt belli bir miktarda yükseldi.
Akaryakıt da var abi.
Tamam yani maliyetler çok çok yükselmedi ama evet işte E, biz biraz fırsatçıyız bence.
Enflasyon bayağı yüksek.
Fırsatçı bir milletiz. Yani her şey kötü giderken hadi ben biraz da buradan faydalanayım, biraz da ben faydalanayım diyerek ne yaptık? Biraz da bizler vatandaş olarak bu işi ileriye götürdük. Tabii burada hükümetin de büyük sorumluluğu var. Dediğiniz gibi denetim mekanizması çok fazla işlemiyor. Vergi konusunda büyük adaletsizlikler var. Yani büyük patronların vergi borçları siliniyor. E, futbol takımlarının e, siliniyor.
Futbol takımlarının siliniyor.
E, doktor gibi, avukat gibi gerçekten iyi para kazanan e, kişilerden pek vergi alınmıyor.
Yani komiktir ama Mehmet Şimşek dedi ki vergilendirilmedik alan bırakmayacağız dedi.
Ya tamam doğru.
Hani zenginden daha çok vergi alacağız, fakirden daha az dedi.
Heh. Ya zaten olması gereken olması gereken buydu ama e, hep belli yerlere yükledik biz vergiyi.
Ama bu neden bu zamana kadar böyle değildi acaba?
Bir de kayıt dışı çalışanlar hiç vergi vermezken namuslu, dürüst çalışan insanlar, işte fişini faturasını kesen insanlar e, şey yaptı.
Aynı şekilde mülteciler de.
Tabii mülteciler vergi vermiyor zaten. E, üstelik e, birçok alanda ücretsiz hizmet aldıkları için bu da ekonomiye büyük bir yük. Ha böyle olunca maalesef gidişat pek de iyi olmadı.
Nasıl görüyorsunuz abi ekonomik gidişat?
Hiç iyi görmüyorum abi.
Türkiye'nin durumu nasıl?
Hiç iyi görmüyorum.
Neden?
Ee, her şey pahalılık belli değil mi piyasa?
Ama birileri diyor ki bakın diyor herkes dışarıda diyor, görüyorsunuz insanlar geziyor.
Dışarıda da hep kartla. Herkes kartlara asılıyor. Ondan sonra hepsi piyasaya çıkacak.
Mesela siz de dışarıdasınız. Ne yaptınız abi bugün?
Aynen. Hepimiz aynı. Geziyoruz ama en ufak şuraya gelmemiz bin beş altı yüz milyon mal oluyor.
beş yüz altı yüz lira gitti.
Yani oturduğun en basit yemek yediğin zaman hiç ödemesen üç yüz elli milyon para ödüyor. İyice yani aşırı çok lüks oldu.
Ya artık dışarıda bir yemek yemek bile çok lüks oldu yani.
Allah yardımcımız olsun.
Peki neden bu hale geldik abi?
Bizim bizim şımarıklığımız biraz da.
Bizim şımarıklık.
Tabii.
Nasıl mesela?
Devlete şey yapıyoruz da bu pahalılığın büyük nedenleri hep bizim. Aldığın arabayı üç yüz alıyorsun, bir haftası gidiyorsun dört yüze satıyorsun. Sen dört yüze sattığın arabayı adam gidiyor beş yüz altı yüze satıyor. Piyasa niye yükseliyor? İşte bu yüzden yükseliyor.
Ya araba dediğin doğru ama temel ihtiyaçlara bakalım abi.
Arabalarda da, temel ihtiyaçlarda da aynı şekilde. Bu kadar abartılı değil ama yine onlarda da var.
Şey yapamaz. Peki bunu denetleyecek mekanizma kim abi?
Lükse çok kaçıyor. Başımızdakiler rahat bıraktıkları için serbest piyasa istediği gibi öttürüyor insanları.
Ya da peki onların hiç mi sorumluluğu yok bu konuda? Yani işte enflasyonun artması, yok yok ondan bahsetmiyorum.
Sorumluluk alsa bu şekilde olmaz zaten. Sorumluluk almadıkları için.
Hani tek sorumlu şey, daha doğrusu iktidara suç atmamak lazım dediniz ya.
İktidara suç atmamak lazım derken onların da tabii ki etkisi var da.
Yani şöyle söyleyeyim, yirmi iki yirmi üç yıldır bizi yönetiyorlar biliyorsunuz.
Yani ne desem boş. Evet.
Geldiğimiz noktada çok iyi yönettiler diyebiliyor muyuz? Ya da geldiğimiz nokta gayet iyi durumdayız. Hiç ekonomi muhteşem diyebilir miyiz yani?
Şu on sene öncesine kadar iyiydi. on seneden sonrası değişti. Bu sefer kendilerine inmeye başladılar işte. Yaptı yapmadı değil. Her şeyi yaptılar. Şu on senede ilk aynen.
İlk on sene diyorsun.
Ondan sonra zaten bilmem
Ama abi geçen seçimi yine kazandılar. iki bin yirmi üçte.
kazandılar.
Yani madem ikinci on senede kendilerine götürmeye başlarsa nasıl kazanıyorlar?
Ne diyelim şimdi? İşte aynen. Bizim halkımız
Yedirmeyi seviyor galiba.
seviyor.
Anladım.
Vatandaş olarak senin söylediğini ben söylemem gerekiyordu. E, ama tabii e, mevcut durumu artık vatandaşlar da artık telaffuz edemiyor. E, dolayısıyla e, önümüzde e, nasıl bir hayat yaşayacağımızla ilgili de endişemiz var.
Benim bir abla bildiğin çoluk çocuk haliyle Kanada'ya kaçacağım dedi.
Evet. Öyle mi?
Ya bayağı da yaşı seninle vardır muhtemelen.
Biz hiçbir halükarda Kanada'ya falan gidemeyiz. Bu topraklar bizim, kimseye de terk edemeyiz. Dolayısıyla e, gitmesi gerekenler belki gitmeyi için çaba göstereceklerdir.
Mesela.
E, sorumlu olanlar, yani bugün yaşadığımız ekonomik e, sıkıntılar, sosyal sıkıntıların sebebi kendiliğinden gelişmedi. E, atılan bir takım, e, yani tabii ki ülkeyi idare edenler herhalde.
Kimdir abi sorumlu peki sizce? Yok çünkü bir kesim böyle diyor. İdare edenlere soruyoruz bunun so- sebebi kim?
Evet.
İşte dış güçler yok başkaları vesaire deniyor.
Evet. Evet.
Ya sorumluluk kabul eden yok öyle söyleyeyim.
Yani e, dış güçler bu işin tabii e, sorumluluktan kaçma tarafı. E, asıl olan ülkeyi idare eden irade nasıl yönettiyse e, sonuç itibariyle ekilen meyvenin e, veya ağacın meyvesi de bu şekilde olmuş oldu.
Sonuçları acı oldu yani.
Tabii. E, onun için yirmi yıllık uygulanan ekonomik politikalar sonuç itibariyle e, insanları yoksullaştırmıştır. İnsanları nefes alamaz hale getirmiştir. Yokluk her tarafa ağır ağır sinmekte. Alım gücü insanların düşmekte. E, bunun sorumluları da elbette ki e, kendilerini bir çek ederler ya da vatandaşlar mı?
Ediyorlar mı acaba? Ya onu soracaktım.
E, yani onlar kendilerine çeki düzen vermezse vatandaş önümüzdeki seçimlerde inşallah çeki düzen verir bunlara diye umut ediyoruz.
Kendileri acaba bir çeki düzen veriyor mu bu duruma? Peki şunu sorayım abi. Şimdi biliyorsunuz başımızda yirmi iki yıldır aynı iktidar var.
Evet.
Farklı bir yönetim gelmedi.
Evet. Evet.
yirmi iki yılda geldiğimiz noktada vaat edilen neydi? Biz ne hale geldik?
Yani iki bin yirmi üç hedefleri geçtik. Bir hedefi tutturamadık. iki bin elli hedefleri vardı. iki bin yetmiş beş gibi bir hedefleri vardı. İnsanlarımıza sürekli hayal sattılar. Umut verdiler. Ama bunların hiçbirinin gerçekleşmediğini insanlarımız artık gördü. Bundan sonrasında hayal ve umutlarla e, insanları kandırılamayacağını, avutulamayacağını herkes görmüş oldu. Dolayısıyla reel e, hayata dönmek gerekiyor. Emeklimize, işçimize, köylümüze mutlaka refah içerisinde yaşayacağı bir ortamın hazırlanmasını gerektiğini iktidar sahiplerini düşünüyoruz.
İnşallah.
Eğer bunu yapamayacaklarsa, ki yapamadıkları ortada, bırakıp gitmeleri gerektiğini e, ben düşünüyorum. E, bunu da yapacak en nihayetinde sandık var, demokrasi var. İnsanlarımız bunu e, gerektiği şekilde ben e, önümüzdeki seçim döneminde zaten bir şekilde halledeceklerini düşünüyorum. Bize düşen nedir? Bize düşen de insanlarımızı aydınlatmak olacaktır.
Gidişatı nasıl görüyorsunuz? Türkiye'nin gelmiş olduğu nokta nasıl?
Yani ek-
Geçim şartları, ekonomik durum.
ekonomik ekonomik olarak iyi görmüyorum şahsen.
Ee, zamlardan dolayı falan filan iyi görmüyorum ama ayrıyeten bunun düzelmesini de hiç beklemiyorum.
Mevcut iktidar düzeltemez mi sence?
Yok, bu toptan iktidarın hepsinin kalkması gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, ayrıyeten de bu ekonomi aslında muhalefet, mesela AK Parti üzerine verelim. Herkes ekonominin bazı sebeplerini AK Parti olarak biliyor. Aslında bu C H P olsun, M H P olsun aslında hepsini bir AK Parti'nin parmağı diye düşünüyorum. Çünkü e, seçimlere bakılınca ne olursun AK Parti kazanması imkansız.
Ha, yani gizli gizli işbirliği mi yapıyorlar sence?
Evet, gizli gizli gizli. Zaten bunların hepsi devlet tarafından planlanmış şeyler. Ekonomi, her şey devlet tarafından planlanmış bir şeyler. Sadece halkı farklı sebepler dolayından, farklı işler dolayından uyutuyorlar veya bir bahane araya kayıyorlar ama oysa hepsi planlı, ekonomi olsun. Ben